Lübnan Başbakanı Necip Mikati, Lübnan'da yayın yapan El Cedid televizyon kanalına yaptığı açıklamada, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın kıdemli danışmanı Amos Hochstein'le yaptığı telefon görüşmesinden sonra ateşkes için umutlu olduğunu kaydetti. Lübnan Başbakanı Necip Mikati, İsrail ile Hizbullah arasında ateşkes sağlanabileceğini belirtti. Anlaşmaya göre İsrail ordusu yedi gün içinde Lübnan'dan çekilecek. Lübnan Başbakanı Mikati, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın kıdemli danışmanı Amos Hochstein'le yaptığı telefon görüşmesinde beş Kasım tarihi öncesinde bir ateşkesin olabileceğini beklemiyordum diyen Lübnan Başkanı, Lübnan ordusunun görevini yerine getirebilmesi için mühimmata ihtiyacı olduğunu belirtti. İsrail basını ateşkes anlaşmasının taslağı olduğu öne sürülen bir belge paylaştı. Hochstein tarafından yazılan anlaşmanın İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ve yardımcıları tarafından incelendiği ve son görüşmelerin önümüzdeki günlerde gerçekleşeceği belirtildi.